Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza gaz yasaları ile devam ediyoruz. Gençler, gaz yasaları birçok yorumu içerdiği için ilerideki karma soruları çözme açısından buradaki yorumları iyice öğrenmemiz lazım. Çünkü karma sorularda birden fazla kazanım olduğu için buradaki gaz yasalarındaki yorumları öğrendiğimiz zaman karma soruları çözerken çok rahat edeceğiz. Onun için gençler, ben size özellikle ezber yapmadan gaz yasalarının formülleri nasıl çıkarılıyor P V R T üzerinden tek tek göstereceğim. Arkadaşlar, gazlar zor diye asla pes etmiyoruz. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Asla vazgeçmiyoruz. Asla pes etmiyoruz. Evet, şimdi dersimize geçelim ve buradan gaz yasalarından formüller nasıl çıkarılıyor P V R T üzerinden tek tek size göstereyim. Gençler, gaz yasaları dediğimiz aslında bir birinci durum vardır, bir ikinci durum vardır. İşte orada formül türetmen gerekir. Bunun da ayrıntısını az sonra tek tek göstereceğim. Bunu yaparken P V R T üzerinden gidiyoruz. Birinci durumun P V R T'sini yazdım. Bakın P bir, V bir, N bir, R, T bir. İkinci durumun P V R T'sini yazıyorum. P iki, V iki, N iki, R, T iki. E hocam daha sonra R'yi çekiyorum. Bak şuradan R'yi çekiyorum. P bir, V bir, N bir, T bir oluyor. Buradaki R'yi çekiyorum. P iki, V iki, N iki, T iki oluyor. E hocam iki R birbirine eşit olduğu için R'ler eşitlendiğinde P bir, V bir bölü N bir, T bir eşittir P iki, V iki, N iki, T iki formülü geliyor. İşte biz buna genel gaz denklemi, genel hal denklemi diyoruz. Hocam bu denklem ne zaman kuruluyor? İşte gazların bir birinci durumu varsa, bir de bir ikinci durumu varsa o zaman bu formülü kullanacağız. Örneğin hocam bu birinci durum, ikinci durum ne? Der ki işte bir gazın sıcaklığı yirmi derecedir. Daha sonra bu gazın sıcaklığı seksen dereceye çıkarılıp üzerine dört mol işte şu gazdan eklendi. İşte hacim şöyle yapıldı. Son basınç ne olur gibi sorularda bakın bir birinci durumlar var, bir de ikinci durumlar var. İşte bu formülde yerine yazıyoruz, işi bitiriyoruz. İşte öğrenciler neyi karıştırıyor? Hocam ben hangi sorularda P V N R T yapacağım? Hangi sorularda bunu yapacağım? Tekrar söylüyorum. Bir birinci durum, bir ikinci durum varsa bunu kullanacaksın. Ancak gazla ilgili tek bir nicelik sorulursa, sadece P sorulursa, mesela V, N, T verilir, P sorulursa ya da P, T, N verilip şuradaki hacim sorulursa o zaman P V R T kullanacaksın. Öğrencilerin ilk karıştırdığı şey bu. Ve ben size gaz yasalarının şu formülünün nasıl kullanılacağını alt tarafta tek tek göstereceğim. Gençler bir de P D F'leri yaparken biliyorsunuz kitabımız çift sütun. Ben ne yapıyorum? Tek sütun haline getiriyorum ve hep aşağı doğru gidiyorum. Her aşağı geçmemde siz ne yapacaksınız mesela? Buradan sağ tarafa geçeceksiniz. İnşallah karıştırmıyorsunuzdur. Böyle yavaş yavaş devam edeceğiz. Şimdi sorularda hangi niceliğin sadeleşeceği belirtilen ifadelerden çıkarılır. Yani bu formülde e, sol tarafta yani birinci durumla ikinci durumdaki ifade birbirine eşit olabilir. Yani şunu demek istiyoruz. P bir ile P iki eşit olabilir. O zaman L kardeşim sil. E, N bir ile N iki eşit olabilir. Sadeleştir. T bir ile T iki eşit olabilir. Sadeleştir. V bir ile V iki eşit olabilir. Sadeleştir. Hocam ben bunu sorulardan nasıl anlayacağım? Esnek balon, serbest piston ifadesi varsa kesinlikle P sabit. Buradaki yorumlar çok önemli.
Çelik kap, düdüklü tencere arkadaşlar, kapalı kap, kapalı çelik kap falan diyorsa o zaman V sabit. Aynı gaz, aynı miktar gaz diyorsa ya da kabın içine herhangi bir şekilde bir gaz eklemiyorsa, yani orada miktarı değiştirmiyorsa o zaman N sabit. Aynı ortamda ne olur? T sabit. Yani sizin şimdi e, odanızda gençler homojen tabii ısındığını düşünüyoruz. E, odanın bir köşesi doksan derecede, bir köşesi on derece mi? Böyle bir şey olmaz. Ne olacak? Sıcaklık üç aşağı beş yukarı birbirine eşit olacak. Biz de ne yapacağız? Her yerde sıcaklığı aynı kabul edeceğiz. Yani aynı ortamda sıcaklık aynıdır. Bir de en çok karıştırılan, belirtilmeyen, söylenmeyen, bahsedilmeyen ifade sabit alınır gençler. Bakın belirtilmeyen ifade sabit alınır. Şimdi gaz yasalarını tek tek görelim ve çıkaralım, özelliklerini bir görelim. Boyle yasası ya da bazı yerlerde BOYLE MARİOTTE yasası geçer. Bazı yerlerde de Boyle yasası geçer. P V ilişkisi. Şimdi hocam sen P V ilişkisi demişsin ama bahsetmediğin bir şey var. Neden bahsetmemişim? N ve T'den bahsetmemişim. Demek ki N ve T ne olacak bu formülde? Sabit olacak. Yani biz şurada özellikle bakın P V R T'yi buraya hazırdan yazdım. N ile T'yi sabit tutarsak bak N'in üzerini siliyorum. T'nin üzerini siliyorum. Sabit. E, R zaten sabit. Demek ki o zaman arkadaşlar burası sabit olduğundan dolayı P artarken V azalacak ya da V artarken P azalacak diye bir ifade ortaya çıkar. Yani ben buradan P ile V'nin ters orantılı olduğunu görüyorum. Hocam ben bunun formülünü nasıl türeteceğim? Bakın şöyle elimizde bir kap var. Ben bu kaptaki pistonu aşağı doğru itersem ya da yukarı doğru çekersem. Düşünelim. Pistonu aşağı doğru itsem, pistonu yukarı doğru çeksem içerideki N yani gazın molü sabit olacak. O zaman N bir ile N iki gidecek. E hocam başka? Ya bu pistonun olduğu ortamı değiştirmiyorsun. Alttan ısı falan vermiyorsun. O zaman ne olacak arkadaşlar? T sabit olacak. Bak T de sabit olacak. Yani T iki ile T bir de sabit. Bak arkadaşım bunları sildim. İşte Boyle yasasının formülü çıktı. Neymiş? P bir V bir eşittir P iki V iki. Unutmayacağız arkadaşlar. Bak Boyle yasasının formülü çıktı. E her iki durumda da gazın P çarpı V'si birbirine eşittir. Bu durumda arkadaşlar P bir V bir, P iki V iki, P üç V üç, üç tane, dört tane, beş tane durum olsa bu şekilde devam eder. Şimdi gençler tabi soru da çözeceğiz bunlarla ilgili ama grafikler çok önemli. Yani üniversite sınavında bunlarla ilgili hem hesaplama da gelebilir hem de grafik gelebilir. Hocam P V grafiği nasıl olacak? E P ile V ters orantılı değil mi? Bak P ile V ters orantılı. Ters orantının grafiği parabolik gider bu şekilde. Şimdi bir arkadaşımız sormuştu daha önce. Hocam P V grafiği niye böyle düz olmuyor? Gençler böyle düz olan grafik nerede keser?
Şöyle şu aşağıyı keser. Ama biz şunu biliyoruz. Arkadaşım basınç hacim, tamam basınç hacim ters orantılı. Sen V'yi ne kadar artırırsan artır, şuradaki P'yi yani şu grafiğin ucunu sıfıra değdiremezsin. Nerede sıfır olacak? Sonsuzda. E V'yi sonsuz yapabilir miyiz? Yapamayız. Onun için grafik bu şekilde parabolik olmak zorunda. Yani sen şunu bil matematikten. Ters orantının grafiği arkadaşlar, ters orantının grafiği paraboliktir. Bu şekilde gelir. E şimdi hocam burada ne var? Bir A noktası var, bir de B noktası var. Ya dört, beş, on tane nokta seçebilirim, sorun değil. Bakın A noktasında P V çarpımına bakıyoruz. iki çarpı birden P V çarpımı iki. B noktasına bakıyoruz. Hacim artmış, basınç azalmış. P V çarpımı nedir? iki. Sorularda P V çarpımının değişip değişmemesi ile ilgili ifadeler çok sorulur gençler. Ben size bunu unutturmayacağım. Bakın üniversite sınavında da çok çıkabilir. Şimdi P ile bir bölü V ise doğru orantılıdır. Hocam nasıl oluyor P ile bir bölü V doğru orantılı? Şimdi sen kardeşim P ve R T'yi yaz. Ya şu aralardaki boşluklara yazabilirsiniz. Ben biraz daha böyle geniş geniş yazıyorum sağ tarafı boş bıraktığım için ama biliyorsunuz arkadaşlar biz büyük büyük yazıyoruz. Siz küçük küçük yazarsanız daha iyi olur. Şimdi P ve N R T'yi yazalım. Şimdi P ve N R T'de ben şöyle bir düzenleme yapabilir miyim? P eşittir bir bölü V, özür dilerim şöyle yazayım. bir bölü V çarpı N çarpı R çarpı T yazabilir miyim? Yazarım. Bak bu ifadeyi böyle düzenledim. E o zaman ne oldu? bir bölü V ile P doğru orantılı oldu. Yani bir bölü V arttıkça ne oluyor arkadaşlar? P de artıyor. E hocam bir bölü V nasıl artacak? Bu bir bölü V'nin artması için V'nin ne yapılması lazım? Sürekli azaltılması lazım. İşte V sürekli azaltılınca P ne oluyormuş? Artıyormuş. E hocam şuradaki kesikli çizgi ne? Gençler e, V'yi aşırı aşırı artırdığımız zaman yani V'yi biz sonsuz artırabilir miyiz? İşte sonsuz artıramayız. Burada kesikli çizgiler fiziksel olarak e, anlamsız ifadeleri gösteriyor. Fiziksel olarak anlamsız ifadeleri gösteriyor. Yeri geldikçe onları söyleyeceğim. O zaman bir bölü V ile doğru orantılı olduğu için doğru orantının grafiği de bu şekilde gitmektedir gençler. Gelelim buraya. Bakın P'yi artırmışım. P'yi artırınca P V ne olur? Sabit olur. E hocam P çarpı V eşittir N R T dedik. Dedik kardeşim. E bu sabit, bu sabit, bu sabit. E ben P'yi artırıyorum. Ya ben P'yi artırıyorsam e buranın sabit olması için V'nin azalması lazım. O zaman ne olacak arkadaşlar? P çarpı V sabit kalacak. Yani sen P'yi iki P yapınca V'yi V bölü iki yapacaksın. Şimdi burası P çarpı V'dir. E iki P ile V bölü ikiyi çarpsam bak ikiler gitti. Yine P V kaldı. Buraya gelirsek aynı mantıkla burada V arttıkça arkadaşlar P V değişmez. V arttıkça sen ne yaparsın? Şurada göstereyim. V arttıkça P'yi azaltırsın. P V bu yüzden ne olur? Sabit kalır. Şimdi gençler şurada göstereceğim grafiklere dikkat edelim. Bunlar çıkabiliyor. Buradaki yorumları iyi öğrenelim.
Mol sayısı sabit iken çizilen grafikler. Şimdi bize aslında burada şunu soruyor. Gençler yani ben bunları yazmasam da olabilirdi. Yani bize diyor ki buradaki T bir ile T ikiyi karşılaştırın demiş. Yani soruda şöyle gelir. Mol sayısı aynı iken, mol sayısı aynı iken burada birinci ve ikinci durumdaki sıcaklıkları kıyaslayın der. A'yı ve B'yi vermiş. Yani şu A birinci durumdaki basınç, B ikinci durumdaki basınç olsun. Hocam biz buradan sıcaklıkları böyle bir soruda nasıl kıyaslayacağız? Gençler bakın hemen şuraya P ve N R T'yi yazalım. Şimdi dikkat edin, ne sabit burada? Mol sayısı sabit. E hocam başka ne sabit? Şu sabit. Ya ben buradan bir tane bir şeyi sabit alırsam işi bitiririm. Neyi sabit alacağım? V'yi sabit alacağım. Nasıl V'yi sabit alacağız hocam? Bak arkadaş şurada, şuradan görüyorsunuz bu V ya. V'nin grafiği burada. Şurada V'yi ben yukarıdan aşağıya şöyle bir iz düşüm yaparak sabitlersem, V'yi de sabitlersen o zaman P ile T doğru orantılı olur. Yani P'si büyük olanın T'si de büyüktür. Bak buraya çok dikkat et. Yani iz düşüm çektiğin zaman V'yi sabitledin. N zaten bak şuradan sabit. R zaten formülden sabit. O zaman P'si büyük olanın T'si büyük olur ya da T'si büyük olanın P'si büyük olur. Yorumunu çıkarırsın. E hocam A noktasındaki basınç, yani P A noktasındaki basınç P B noktasından büyük oldu. Yani ben oraya bir dedim, buraya iki dedim. Yani birinci durumdaki basınç ikinci durumdaki basınçtan daha büyük. E o zaman demek ki birinci durumdaki sıcaklık ikinci durumdaki sıcaklıktan daha büyük olmak zorunda. Yani basıncı büyük olanın, bak görüyorsun işaretliyorum, basıncı büyük olanın sıcaklığı büyük olmak zorunda. P A büyük P B ise birinci durumdaki sıcaklık ikinci durumdaki sıcaklıktan daha büyüktür. Yine bu grafiklerin arkadaşlar bir bölü V'ye karşı olan grafikleri de bakın bu şekilde. Yani buradan yine bir şey bulmanız istenirse şöyle çekersiniz, şöyle yaparsınız, buradan hesaplamalarınızı yapıp doğruyu yine bulursunuz. Niye hocam? Bakın biz ne dedik? P eşittir bir bölü V çarpı R, özür dilerim N, R, T dedik. Bak burada da göstereyim. E şimdi sen V'yi sabit alınca bir bölü V'yi sabit aldın. Bak burası sabit. E, N zaten sorudan sabit. Burada mol sayısı diyor. E, R de sabit. O zaman P'si büyük olanın T'si de büyük olacak. Bak buraya bir, buraya iki dersen e, birinci durumdaki basınç ikinci durumdan bas büyük, bir P bir büyük P iki ise bak birinci durum. İkinci durum P bir büyük P iki ise o zaman canım kardeşim ne olacak? P bir büyük T iki olacak. Gençler bakın burada direkt zaten çıkıyor. P artmış. Bakın P arttıkça P V sabit. E şimdi hocam ben düşüneyim, burada şöyle yapalım. Burası birinci durum. Burası ikinci durum. Şimdi birinci durumdaki P V ikinci durumdaki P V'den büyük. Hemen yazalım. P çarpı V eşittir N R T. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. N zaten sorudan sabit, değil mi? R zaten formülden sabit. E, burada dikkat edin şimdi. P V'si büyük olanın T'si büyük çıkar. Bütün grafikleri böyle yorumlamak istedim.
Yine şu araları doldurabilirsiniz. Yanına yazabilirsiniz. P V'si büyük olanın T'si büyük çıkıyor. Bak buradan ispat ettik. O zaman birinci durumdaki T bir ikinci durumdaki T ikiden daha büyük olacak gençler. Birçok yerde bu şekilde grafiklerden bahsedeceğim ama grafiklerle ilgili yorum kısmı bu şekilde iz düşüm alarak işi bitiriyoruz. Bak birinci ve ikinci grafikte. Üçüncü grafikte nasıl yaptım? Bu şekilde yaptım. Burayı da iyi öğrenin. Şimdi gelelim Boyle yasası ile ilgili sorulara. Örnek üç. Şimdi bir bakıyoruz hocam ne var burada ya? Şekil birdeki tüp aynı ortamda yatay konuma getirildiğinde şekil ikideki durum gözleniyor. Buna göre kılcal tüpün bulunduğu ortamın basıncı kaç santimetre H G'dir? Bakın gençler, hani sıfırdan başlayan arkadaşlarım, ilk defa bu tarz soru çözen arkadaşlar, gazlara karşı korkusu olanlar, hiç korkunuz olmasın arkadaşlar. Bakın hiç korkunuz olmasın. Ne anlattım ben size? Bir birinci durum var, bir de ikinci durum var. Bir birinci durum, bir de ikinci durum varsa hemen yaz kardeşim. P bir V bir N bir T bir, P iki V iki N iki T iki formülünü yaz. Evet, genel gaz denklemi, genel gaz denklemi diyoruz. Şimdi hocam ne yapacağız ya? Formülümüzü türeteceğiz ya. Kırmızıyla da şöyle yok edeceklerimi göstereyim. Arkadaş bak, aslında şekil bir dediği şekil iki dediği aynı tüp ya. Sadece aynı ortamda ters çevirmişim. Aynı tüpü ters çevirmişim. E şimdi o zaman buradaki gazın molüyle buradaki gazın molü nedir? Aynıdır. Dışarıya çıkmadı. O zaman N bir N iki gitti. E hocam e aynı ortamdayız. Aynı ortamda sıcaklık da sabittir. O zaman T bir ile T iki de gitti. Buradan P bir V bir eşittir P iki V iki diye bak formülü türettim. Tamam hocam. Formülü türettim, soruyu çözebileceğim mi? Hayır. Formülü türettik, soruyu çözemeyiz hemen. Ama bak şimdi nasıl yapacağız? Daha önce civa damlası ile ilgili yorumu daha önceki videomuzda yapmıştık. Buradan P sıfır geliyor. E hocam bu alttan da bir P sıfır geliyor. Şimdi ben buradaki gazın arkadaşlar buna X gazı diyelim. Burada X gazı olsun. Helyum da olabilir. Her şey diyebiliriz ama X gazı olsun. X gazının basıncını nasıl bulacaktım? Daha önce göstermiştim. Ama ben şimdi tekrar anlatayım. Yukarıdan P sıfır bastırıyor. Bakın bu gazın üzerine. on santimetrede civanın yükü var. O zaman buradaki basınç nedir? Yani birinci durumdaki buradaki P bir dediğimiz P sıfır artı ondur. Bak P biri bulduk. Hocam buradaki P iki nedir? Bak P iki ikinci durumdaki basıncı bulalım. Şimdi aşağıdan yukarıya alttan doğru P sıfır geliyor. E P X yukarıdan aşağıya. E civa da aşağıya doğru itiyor. O zaman aslında ne oluyor? P sıfırı dengelemek için P X ile neyi topluyoruz? Şuradaki on santimetre civayı topluyoruz. Ama ben buradan P X'in basıncını yani ikinci durumdaki P iki şuna iki diyeyim arkadaşlar. O zaman ne olacak P iki? P sıfır eksi on olacak. Bunu daha önceki videoda ayrıntılı anlatmıştım. Burada da tekrar göstereyim istedim. Şimdi şu şekilde devam edelim gençler. Bakın şu şekilde devam edelim. P bir yerine ne yazacağız? Birinci durumdaki basıncı yazdım hocam. P sıfır artı on. Hocam V bir yerine ne yazacağız? Kardeş buradaki hacim şuradaki on beş santimetre ile doğru orantılı değil mi?
Bak on beş santimetre hacim on beş santimetre ile doğru orantılı. Tamam, burayı on beş santimetre küp alıverelim. Öyle kabul edelim. Zaten e, ne olacak? Sağdaki soldaki aynı ifadeler birbirini yüksel, e, ne yapacak? E, götürecek. Yani pi r kare h desen ne olacak? Oradan gidiyor yani. Onun için burada P sıfır artı on çarpı on beş kabul ettim. Orayı on beş V kabul ettim. Bakın burayı on beş V kabul edeyim. on beş santimetreyi. O da eşittir. P iki ne? P iki de bulduk bak şurada. Nedir o? P sıfır eksi on. P sıfır eksi on çarpı gençler hacim yirmi santimetre yirmi V, buraya da yirmi yazdık. Şimdi buradaki işlemi yapalım. Şuradan on beş P sıfır geldi. Tek tek yapalım. Artı yüz elli dağıttık onu. yirmi P sıfır buradan geldi. Eksi iki yüz yaptık arkadaşlar. Şimdi ben iki yüzü bu tarafa attım. Ne oldu? Bak iki yüzü bu tarafa attık. üç yüz elli oldu. E on beş P sıfırı da gençler bakın şuraya atarsanız beş P sıfır kalır. Şöyle yapalım. Yani on beş P sıfır ile yirmi P sıfır. Burada beş P sıfır kaldı. iki yüzü bu tarafa attık. yüz elli topladık. üç yüz elli yaptı. üç yüz elliyi beşe bölersek P sıfır ne gelir arkadaşlar? üç yüz elliyi yetmiş çıkar. yedi kere beş otuz beş, üç yüz elli yapacak. Yani P sıfır neymiş? Bulunduğu ortamın basıncı neymiş? yetmiş imiş gençler. Ayrıntılı çözmeye çalışıyorum. Hiç korkmayın. Rahat olun. Tek tek size her şeyi öğreteceğim gençler. Yorum yapa yapa her şeyi öğreneceğiz. Evet, gelelim örnek dörde. Böyle üniversite sınavında yani bunlarla ilgili karşınıza çıkabileceklerle ilgili soruları yazdım. Tabi basitten zora doğru gideceğiz. İlerledikçe sorular biraz daha karışık olacak. Sabit sıcaklıkta bir miktar ideal gazın P V grafiği yukarıda gibidir. Grafik değerinin bir ve iki yönünde. Bakın bu tarafta ve bu tarafa, yani ha bu tarafa doğru, ha bu tarafa doğru arkadaşlar. Hangileri değişmez demiş. Şimdi bir miktar dediğine göre N sabittir arkadaşlar. Bakın N sabit. E sabit sıcaklık dediğine göre de T sabit. İşte bizim formülümüz hemen çıkıyor. Bak P bir V bir eşittir P iki V iki formülü çıkıyor. Bakın ya da siz P V N R T yazaraktan da yorumları yapabilirsiniz. N sabit, e, T, R zaten soru, e, formülden sabit. T de bakın sorudan sabit. E, o zaman P ile V ters orantılı. Yani P'si büyük olanın V'si küçük, V'si büyük olanın P'si küçük olacak. Şimdi basınç hacim çarpımı nedir? Değişmez. Evet. Buranın üzerinde arkadaşlar, buranın üzerinde her yerde P V sabittir. Nasıl anladın hocam? N sabit, R sabit, T sabitse o zaman P V ne olacak? Sabit olacak ya. Kinetik enerji. E sabit sıcaklık diyor. Sıcaklık sabitse kinetik enerji ne olacak? Sabittir, değişmeyecek. E molekül sayısı aslında nedir? Mol sayısıdır. E burada zaten sonra bir miktar dediğine göre o da sabit. O zaman üçüncü ifadede sabit olacağından dolayı cevabımız E şıkkı olmakta gençler. Gelelim beşinci soruya. Evet, şimdi sabit sıcaklıkta musluk açılıp sistem dengeye geldiğinde denilmiş. Hangileri doğrudur? Yavaş yavaş böyle şekillerle ilgili yorum yapmaya bir Dağılalım arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta musluk açılıp sistem dengeye geldiğinde son basınç bir atmosfer olur. Gazın P V çarpımı değişmez. Gazın yoğunluğu azalır demiş. Şimdi düşünelim, her bir soruda her bir yeri yorumlayalım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. beş atmosferlik burada helyum var. Yani helyumun burada tanecikleri var. Ya ben musluğu açtığım an bu helyumun tanecikleri artık burası bir kap gibi davranmaya başlar. beş litrelik hacime yayılır. Yani gaz için burada ne değişiyor? Sıcaklık sabit. Başka? Bu sistemden dışarıya mol çıkıyor mu? Çıkmıyor hocam. Yani atmosfere kaçıyor mu gaz? Kaçmıyor. Sadece bir litreden şöyle dört litrelik kaba yayılıp toplam hacmi ne oluyor helyum gazının? beş litre oluyor. E hocam ben burada basıncı nasıl hesap edeceğim? Demek ki bir musluk açılmadan önceki durum var. Bir de musluk açıldıktan sonra durum var. O zaman yaz kardeşim P bir V bir N bir T bir eşittir P iki V iki N iki T iki. Hocam niye bunu yazdık? E çünkü musluk açılmadan önceki durum birinci durum. Musluk açıldıktan sonraki durum ikinci durum. Gençler onun için biz burada formülü yazacağız. Sadeleştirmelerimizi yapacağız. E bu sistemden dışarıya atmosfere gaz kaçtı mı? Kaçmadı. O zaman mol değişmedi. E aynı ortamda olduğu için zaten sıcaklık sabit. Bak şöyle söylemişiz. O zaman T'ler de gitti. Başka bir şey var mı? Yok. O zaman formülümüz çıktı. P bir V bir eşittir P iki V iki. Hmm. E hocam ne yapacağız? Yerine yazacağız. Birinci durumdaki P kaç? beş atmosfer yazdım. Çarpı V bir litre yazdım. P iki ne kadar bilmiyoruz. Onu soruyor. Çarpı V iki. Gidip de V iki yerine kesinlikle dört litreyi yazmayın bak. Yani son hacim kesinlikle arkadaşlar dört litre almayın. Bazen gidiyorlar öğrenciler dört litre yazıyorlar, yazmıyoruz. Son hacim artık bu musluk yok burada. Bu musluk olmayınca bu kap bir kap oluyor. Gazın son hacmini soruyor. dört litre buradan, bir litre de buradan beş litre yapar. Yani şu beş ile şu beş gitti. P iki buradan bir atmosfer gelir. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben bunu diyor orantıyla yaparım diyor ya, ben gördüm diyor. Tamam, görebilirsin kardeşim. bir litrede beş atmosfer yapıyor mu? Yapıyor. bir litrede beş atmosfer yapan, evet toplam şimdi dört litre bir litre daha beş yaptı mı? beş litrede x atmosfer yapar diyor. Heyecanla gidiyor, ne diyor cevabı? <laughs> yirmi beş diyor. Niye? Hayatta her şey doğru orantıdan ibaret zannediyor. Sakın arkadaşlar böyle bir hata yapmayın. Burada ne vardır? Ters orantı vardır. Yani bir litrede beş atmosferse mantığınla düşün, hacim büyümüşse basınç küçülecek. O zaman bir litrede beş atmosfer olan beş litrede x yapar. Bak bir çarpı beş eşittir beş çarpı x'ten. Şöyle beşler gitti. X eşittir bir atmosfer kaldı. Dikkat edelim. Evet, gazın P V çarpımı değişmez demiş. Arkadaşlar bakın P çarpı V tekrar ediyorum N R T. E P V neye bağlı? Bak yuvarlak için alıyorum. N'e bağlı, T'ye bağlı. Atmosfere gaz çıktı mı? Çıkmadı. O zaman N sabit. E sıcaklık zaten vermişim soruda sabit. R zaten formülden sabit. O zaman P V değişmez ifade doğru. Şu ifade de doğru. Gazın yoğunluğu azalır demişiz. Arkadaşlar şimdi yoğunluğu eskiden beri bilirsiniz. Fizikten de bilirsiniz. N bölü V'dir. E şimdi buradaki gazın miktarı bir litreden beş litreye yayıldı. beş litrelik hacme gitti. Yani şu kütlesi Sabitken hacmi arttığından dolayı yoğunluğu ne oldu? Azaldı. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak gençler. Evet arkadaşlar, örnek beşi de çözdük ve örnek beş ile birlikte Boyle kanunu ve gazlardaki ilk böyle yasalarla ilgili yorumlarımızı bitirdik. Gençler, gelecek dersimizde diğer kanunlar ile Charles kanunu ile devam edeceğiz. Gençler, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Bakın arkadaşlar, kanal ne kadar büyürse biz sizin için o kadar fazla içerik yaparız. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam gazlardan yüz tane karma soru çözün. Ya çözeyim de arkadaş, izlenme gelmedikten sonra, beğeni gelmedikten sonra ya biz de böyle sanki boşa çabalıyormuşuz gibi oluyor. Bizim motivasyonumuz da sizin yorumlarınız, sizin beğenileriniz, bizi arkadaşlarınıza tavsiye edip buradaki videolarımızın izlenmesi, izlenmesinin fazla olması. Gençler sizi seviyorum. Tekrar söylüyorum. Çalışmaya devam. Asla pes etmeyeceğiz. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Bu sözü hiç aklınızdan çıkarmayın. Canlı yayınlarda çok söylüyorum. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Gelecek derste görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.